Evet arkadaşlar, Aquarist Yiğit kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz arkadaşlar? Karideslerimizi yeni tanklarına geçiriyoruz. Ama tabii ki de videoya geçmeden önce videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Zaten bu klasik, bunu biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şunu da size bir bildirimini vereyim. Haftaya güzel bir video geliyor. Kaçırmayın derim. Bu arada cumanız mübarek olsun arkadaşlar. O zaman hızlıca ben karideslerin aşılama hortumunu ayarlayayım, aşılamayı başlatayım. Hemen sonra çekime geçeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere karideslerimizi aşılamaya başlattık. Böyle tek tek taslara koydum arkadaşlar. Daha güzel aşılama yapılıyor ve gözlemleniyor. Vanalarımızı teker teker taktık, akvaryumdan aldık sularımızı. Vanaların bazıları çok açık arkadaşlar. Onları büyük ihtimalle şu anki kaydı kapattıktan sonra ayarlayacağım. Biraz daha kısacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş sağlam bir şekilde aşılansınlar. Karideslerimizin türü arkadaşlar turuncu sakura karides arkadaşlar buradakiler. Buradaki arkadaşlar sarı ateş. Buradakiler de mavi melek arkadaşlar. Bakteri kültürlerini fazla fazla attım. Hani su ekledim üstüne, bakteri kültürü attım. Ondan sonra ekstra iki damla daha attım üstlerine vesaire. Bakteri kültürümüzü bol attık. Yani onda herhangi bir sorun yok. Şimdi arkadaşlar aşılama sürecek, kaç saat süreceği hakkında en ufak fikrim yok. Yani belki saatlerce sürer. Bir saat değil o kesin. Bir saat yapmam arkadaşlar. Zaten damlamaları kısacağım. Bir buçuk, iki, iki buçuk, üç belki. Garanti olsun arkadaşlar. Yani biz işimizi sağlam alalım. Biz işimizi en iyi şekilde yapalım arkadaşlar. Gerisi tabii ki de Allah'ın dediği olur gerisinde de arkadaşlar. O yüzden bekliyoruz bakalım şimdilik. Aşılama bitince görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, karideslerimizin aşılamaları bitti. Şimdi yavaştan karidesleri geçirelim arkadaşlar akvaryumlarına. Bu arada arkadaşlar net bir beş altı saat olmuştur arkadaşlar aşılama yapalı. Mükemmel. beş altı saat aşılama oldu arkadaşlar direkt damlama yöntemiyle. Şimdi yavaştan arkadaşlar bu karideslerimizi ekleyelim. Siz bunları hızlandırmış şekilde görün. Evet arkadaşlar, hızlandırılmış şekilde karideslerimizi akvaryuma koyduğumuzu gördünüz. Şimdi kısacık bir detay çekim yapalım arkadaşlar. İlk baştaki akvaryumda arkadaşlar mavi melek var. Ondan sonraki akvaryumda arkadaşlar sarı ateşlerimiz var. Ondan sonrakinde de turuncu sakuralarımız var. Yani dediğim gibi yaklaşık bir beş altı saat bir aşılama yaptık arkadaşlar. İyice dengeli otursun diye hiç acelemiz yoktu, hiçbir sorunumuz yoktu. Şimdi arkadaşlar video için ışığı açtım. Kapatacağım ışığı. Merak etmeyin. Allah'ın izniyle bir şey olmadan yaşarlar. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.